Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Lumion'a dışarıdan malzeme nasıl getirilir onu anlatmak istiyorum. Bunun için ücretsiz bir web sitemiz var. Bu web sitesinden siz istediğiniz malzemeyi Lumion'un içine aktarabilirsiniz. Şöyle bir seramik getirelim biz. Mesela şu olabilir. 2K olarak indirelim. Klasörde göster diyelim. Ve buna çift tıklayıp dizinin içine çıkaralım. Tamam. Bakın burada çıktı. Şimdi buradayken biz Lumion'a geri dönelim. Malzemeler ikonundan hangi malzemeyi değiştireceksek onu tıklayalım. Ve buradan malzeme özelliklerinden renk map'i seçin. Oraya bastığımız zaman bizim indirdiğimiz tekstür veya indirdiğimiz malzeme indirilenler klasöründeydi. Buna çift tıklayalım. Şuradan simgeler halinde görelim. Buradan Color'ı seçeceğiz arkadaşlar. Şunu biraz küçültelim. Renk map'ini seçin dediği yere Color'ı getirmemiz gerekiyor. Bunu tıklayalım. Bakın anında geldi. Şimdi buradan bir de normal map'ini seçelim bunun. Tamam. Şöyle yaklaşalım biraz. Burada arkadaşlar değişik ayarlar var. Bunları kullanıp kullanmamak tamamen size kalmış. Mesela burada renkleşme var. 0.5'e kadar kendi renginin ayarında yapıyor. Daha sonra iyice açıyor rengi. Bunu ben genelde kullanmıyorum. Kendi renginde bırakıyorum. Parlama ve yansıtıcılık, bunları da aynı bırakabilirsiniz. Burada kaplama ölçeği var arkadaşlar. Bu bazen bu şekilde gelebilir veya böyle gelebilir. Yani farklı ölçeklerde gelebilir. Siz bunu çift tıklayıp bir dediğiniz zaman kendi ölçeğinde gelecektir.
Bir de arkadaşlar burada genişletilmiş ayarlar var. Bu ayarlarda buradaki bir özellik çok önemli. Bozulma ayarları. Bu daha gerçekçi yapıyor malzemeleri. Burada taş seçili, ahşap, deri. Biz hangi malzemeyi kullandıysak onu seçiyoruz. Taş diyoruz ve bu kenarlarda bozulmalar ilave ediyoruz ki daha gerçekçi bir görüntü olsun. Şöyle yaklaşayım. Bakın. Fazlalaştırınca pek iyi olmuyor ama az bir bozulma verirseniz şöyle daha gerçekçi bir görüntü ortaya çıkıyor. Rölyef ayarı da arkadaşlar malzemenin üzerindeki girinti çıkıntıları daha belirgin hale getiriyor. Mesela bunu daha çok açsak bakın farkı görebiliyor musunuz? Çektiğimiz zaman daha düz bir yüzey elde ediyoruz. Onun için onu yine birde bırakmak en güzeli. Bu şekilde bir malzeme atamış olduk. Bir de pozisyon var. Yani bu malzemenin bölümlerinin başlayacağı yerleri burada ayarlayabilirsiniz. Bakın X'te, Y'de, Z'de ötelemeyi, bunların yerlerini istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Doğrultularını değiştirebilirsiniz. 45 derece yapabilirsiniz. Mesela bunu yine çift tıklayıp 45 dediğiniz zaman 45 derecelik bir açıda yerleştirmiş oluyorsunuz malzemeyi. Bunu yine eski haline getirelim ve arkadaşlar burada genelde atladığımız bir şey oluyor. Nedir? Bu ayarları yaptıktan sonra çıkıyoruz buradan OK demeden. Ama OK demezseniz bütün yaptığınız ayarlar boşa gider. Burada OK diyelim ve malzememizi yerleştirmiş olalım arkadaşlar. Böyle bir malzeme yerleştirdik. Arkadaşlar malzemeleri indirdiğimiz sitelerin linklerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.